Akdamar'ın Laneti. Tekne, Van Gölü'nün sakin suları üzerinde usulca ilerlerken, Meryem'in kalbi de aynı sessizlikle çarpıyordu. Akdamar Adası'nın silüeti, gün batımının kızıla çalan ışığında yavaşça belirginleşiyordu. Meryem için bu ada sadece bir turistik gezi durağı değil, aynı zamanda hayatının en önemli projesiydi. Yıllardır kayıp olan Akdamar çanları üzerine yazdığı tarih tezi. İstanbul'dan Van'a, Van'dan bu adaya kadar uzanan bu yolculuk, onun için bir araştırmadan çok, köklerine doğru atılan adımlardı. Meryem, Ermeni bir ailenin kızıydı. Ailesi 100 yıl önce Anadolu'dan göç etmek zorunda kalmış, ancak Akdamar Kilisesi'nin hikayesi ve o meşhur çanların efsanesi, nesilden nesile aktarılan bir miras gibi dillerinden hiç düşmemişti. Babası çocukluğunda ona, "Çanlar sustu ama sesleri kalplerimizde çınlamaya devam ediyor," derdi. Bu sözler Meryem'in tezi için bir başlangıç noktası olmuştu. Tezin başlığı bile hazırdı. Sessizliğin yankısı, Akdamar Çanları efsanesi ve anımsanan geçmiş. Bu geceyi adada geçirme kararı tezi için son ve en önemli adımı atmaktı. Teorik bilgilerin ötesine geçerek efsanenin ruhunu hissetmek istiyordu. Arkadaş grubuyla birlikteydi. Onlar için bu, Meryem'e destek olmak için düzenlenmiş, eğlenceli bir maceraydı. Cem, grubun en neşeli ve pratik zekalı üyesiydi. Yanında sürekli taşıdığı kamerasıyla her anı kaydetme derdindeydi. "Bak Meryem," diyordu şakayla karışık bir şekilde. "Eğer bu gece bir hayaletle karşılaşırsak, tezin değil, YouTube kanalımızın yıldızı olursun." Selin, grubun en mantıklı ve kuşkucu üyesiydi. Meryem'in tezine saygı duysa da efsanelere inanmıyordu. "Şu kadarını söyleyeyim, burada duyacağımız tek çan sesi, rüzgarın tellere takılmasıyla çıkan sesler olacak" diyerek el fenerini kontrol ediyordu. Son olarak Arda vardı. Grubun sessiz ve en duyarlı üyesiydi. Meryem'in tezine en çok destek veren oydu. O da Ermeni kökenliydi ve Meryem'le benzer duygusal bağlar hissediyordu.
"Bu geceyi hissedebiliyorum," diye fısıldadı Meryem'in kulağına. "Sanki duvarların bize söyleyecek çok şey var." Arda'nın bu sözleri Meryem'in içindeki heyecan ve gerilim karışımını daha da artırmıştı. Tekne adaya yanaştı. Güneş tamamen batmış, gökyüzü koyu laciverde dönmüştü. Kilisenin taş duvarları ay ışığında ürkütücü bir heybetle yükseliyordu. Normalde kalabalık olan ada şimdi tamamen sessizliğe bürünmüştü. Rüzgar gölün yüzeyinden esiyor, adanın her yanına fısıltılar taşıyordu. Gençler kilisenin etrafında küçük bir tur attı. Meryem, telefonundaki haritada kilisenin çan kulesinin konumunu işaretlerken, "Biliyorum, bu sadece bir efsane gibi geliyor. Ama 100 yıldan fazla bir süredir çalmayan çanların hikayesi bu kadar çok insanın belleğinde nasıl yaşamış olabilir?" diye sordu. Selin omuz silkti. "İnsanlar her zaman gizemli hikayeler uydurmayı sever Meryem. Bu işin doğası." Grup geceyi geçirecekleri çadırları kurarken Cem kamerasına dönerek konuştu. "Evet, gece mesaisi başlıyor. Gece yarısı efsanenin canlandığı o kritik saatte buluşmak üzere." Hepsi kahkahalarla karşılık verdi. Ancak bu kahkahaların altında adanın üzerindeki ağırlık kendini hissettirmeye başlamıştı. Meryem çantasından çıkardığı tarihi bir not defterini incelemeye başladı. Notlar, 100 yıl önceki olayların son tanığı olan bir papazın günlüklerinden alınmıştı. Papaz son notunda kilise sessizliğe büründüğünde Tanrı da sessiz kalır yazmıştı. O anda bir rüzgar esintisiyle not defterinin sayfaları hızla savruldu. Meryem ürpererek defteri kapattı. Bu sadece bir macera değil, bir yüzleşmeydi. Geçmişin sesleriyle geleceklerini aydınlatacak bir yüzleşme. Ve o anda farkında değillerdi. Bu gece sessizliğin yankısının aslında hiç susmadığını onlara en korkunç şekilde gösterecekti. Meryem'in not defterini kapattığı an, adanın üzerine çöken sessizlik bir anda boğucu bir ağırlığa dönüştü. Hava sanki nefes almayı unutmuştu. Gölün yüzeyinden yükselen sis önce bir tül gibi yayılmaya başladı, sonra yavaş yavaş tüm adayı yutarak görüş mesafesini birkaç metreye kadar düşürdü. Cem'in şakaları durdu. Selin'in yüzündeki alaycı ifade silindi. Arda ise tedirgin bir şekilde etrafına bakınıyordu.
Gençler kamp ateşinin etrafında toplanmış, sırtlarını birbirlerine dayayarak o meşhur bekleyişe geçmişlerdi. Gece yarısını 15 dakika geçmişti ki Arda titrek bir sesle fısıldadı. "Duydunuz mu?" Önce sessizlik. Sonra o ince, fısıltı gibi ses kulaklarına çalındı. İlk başta rüzgarın sesi zannettiler ama bu daha çok insan sesine benziyordu. Kilisenin içerisinden hüzünlü ve tanıdık olmayan bir dilde ilahiler yükseliyordu. Meryem'in kalbi göğsünde gümbürdemeye başladı. Yüzyıllık bir yasın, bir acının şarkısıydı sanki bu. "Selin'le sesler içeriden geliyor," dedi, sesi titriyordu. "Gidelim mi?" Cem kamerasına sıkıca sarılarak, "Hayır, ne yapacağımızı konuşalım. Bu bir efsane değil," dedi. Ama Meryem çoktan ayağa kalkmıştı. "Bu benim teze yazmam gereken şey," dedi, gözleri parlıyordu. "Bu anı yakalamam lazım." Arda da Meryem'in yanına geldi. "Meryem haklı, bu duyduğumuz bir ses değil, bu hissettiğimiz bir şey." Gençler el fenerlerini yakarak sisin içine daldılar. Fenerlerin ışığı kilisenin taş duvarlarına düştüğünde üzerlerindeki fresklerin gölgeleriyle birlikte dans ediyor gibiydi. Kilisenin kapısı aralıktı. İçeriden gelen ilahilerin sesi daha da belirginleşmişti. Kapıdan içeri girdiklerinde içerisi buz gibiydi. Duvarlardaki freskler loş ışıkta daha canlı görünüyordu. Peygamberler, azizler ve İsa'nın figürleri. Ama bu figürlerin gözleri hareket ediyordu. Gençler şaşkınlık ve korkuyla bir adım geri çekildiler. Meryem elindeki not defterini sıkıca tutuyordu. Bir anlık cesaretle, "Bakın, sadece bir ışık oyunu," diye fısıldadı. Ama Cem kamerasına yaklaştıkça fresklerdeki figürlerin sadece gözlerinin değil, yüz ifadelerinin de değiştiğini fark etti. Kutsal figürlerin yüzleri birden hüzünlü, acı dolu ve tehditkar bir ifadeye bürünmüştü. Cem, "Bunlar bize bakıyor," diye haykırdı. Birden Cem'in kamerasının ekranı cızırtıyla doldu. Ekranda bir kilise avlusundaki kanlı bir sahne belirdi. Elinde kamerayla koşmaya başladı. "Gitmeliyiz buradan," diye bağırdı. Ama kilisenin kapısı sanki görünmez bir güç tarafından itilmiş gibi sert bir rüzgarla kapandı. Selin'in yüzü bembeyaz olmuştu. Birden duvarlardaki fresklerin kendi hayatlarından kesitleri yansıttığını fark etti. Selin çocukken en yakın arkadaşının yaptığı bir hırsızlığı öğretmenlerine söylemiş ve arkadaşının okuldan atılmasına sebep olmuştu. Şimdi duvarlardaki bir figürün elindeki madeni para bir anda Selin'in okul çantasından fırlayan paraya dönüştü. Ben sadece doğru olanı yaptım," diye kekeledi. Ama freskteki figürün gözleri ona yargılayıcı bir şekilde bakıyordu.
Meryem korkudan nefes alamıyordu. Not defterini o kadar sıkı tutuyordu ki parmak uçları beyazlamıştı. O da kendini bir anda başka bir sahnede buldu. Kendi yatak odasındaydı. Önünde babasına ait eski bir fotoğraf duruyordu. Fotoğraftaki bir aile üyesi Akdamar'daki bir din adamıydı. Meryem babasının bu fotoğrafı kendisine emanet ettiğini hatırladı. "Unutma Meryem, bu bizim mirasımızdır" demişti. Meryem o an ne kadar korkarsa korksun bu mirasın önemini biliyordu. Sonra kilisenin çan kulesinden gelen uğursuz bir ses duyuldu. "Dönün!" Sese doğru yürüdüler. Her adımda kilise daha da büyüyor gibiydi. En sonunda çan kulesinin dibine geldiler. Orada kiremitler ve taşlarla dolu bir çukurdaki bir çan iskeleti vardı. O ses o kemik parçalarından geliyordu. Bu yüzyıllık bir öfkenin, bir acının sesiydi. Kulenin tepesinden bir gölge onlara doğru süzüldü. Bu bir figürdü. Kilisedeki fresklerdeki figürlerin aynısıydı. Ancak bu kez gözleri kanlıydı ve yüzü acı ve öfkeyle doluydu. O gölge "Dönün" diye tekrar bağırdı ve eliyle onları işaret etti. Meryem, Arda ve Selin bu manzarayla karşı karşıya artık her şeyin bir efsaneden daha fazlası olduğunu biliyorlardı. Bu onların iç hesaplaşmasıydı. Fresklerde gördükleri, yaptıkları hatalardı. Ve şimdi o hatalar onlara karşı duruyordu. Ses tekrar yankılandı. Bu kez daha yüksek ve daha tehditkar bir tonda. "Dönün! Zamanın en karanlık anına dönün." Gençler uğursuz çan sesinin ardından gözlerini kapattılar. Hissettikleri şey bir girdabın içine çekiliyor gibi korkunç bir andı. Başları dönüyor, mideleri bulanıyor ve vücutları sanki görünmez bir güç tarafından parçalanıyordu. Gözlerini açtıklarında kilise aynıydı. Ancak etraf bambaşkaydı. Gökyüzü kapkara bulutlarla kaplıydı ve ağır bir yağmur çiseliyordu. Önlerinde kilisenin avlusunda orta yaşlı bir adam boynunda bir ip bağlı şekilde duruyordu. Sadece kiremitler ve taşlarla dolu avluda yargıç kıyafetli birkaç adam ve o masum adam duruyordu. Meryem, Arda, Cem ve Selin bu manzarayla karşı karşıya artık her şeyin bir efsaneden daha fazlası olduğunu biliyorlardı. Bu onların iç hesaplaşmasıydı. Fresklerde gördükleri, yaptıkları hatalardı. Ve şimdi o hatalar onlara karşı duruyordu. Ses tekrar yankılandı, bu kez daha yüksek ve daha tehditkar bir tonda. "Dönün. Zamanın en karanlık anına dönün."
Gençler uğursuz çan sesinin ardından gözlerini kapattılar. Hissettikleri şey bir girdabın içine çekiliyor gibi korkunç bir andı. Başları dönüyor, mideleri bulanıyor ve vücutları sanki görünmez bir güç tarafından parçalanıyordu. Gözlerini açtıklarında kilise aynıydı. Ancak etraf bambaşkaydı. Gökyüzü kapkara bulutlarla kaplıydı ve ağır bir yağmur çiseliyordu. Önlerinde kilisenin avlusunda orta yaşlı bir adam boynunda bir ip bağlı şekilde duruyordu. Sadece kiremitler ve taşlarla dolu avluda yargıç kıyafetli birkaç adam ve o masum adam duruyordu. "Akdamar'ın oğlu," diye gürledi yargıçlardan biri, "bizim suçlamamızdan ötürü değil, kendi günahlarından ötürü suçlusun." Meryem, Arda, Cem ve Selin korku içinde izliyorlardı. Bu sahne bir katliam değil, bir idam sahnesiydi. Adam son sözlerini söylemek için başını kaldırdı. "Ben Tanrı'nın huzurunda masum bir ruhum. Ancak siz beni idam ederek bu adayı ve bu kutsal mekanı kirleteceksiniz. Benim son duam sizin lanetiniz olsun. Bu çanlar benim sessiz çığlığımı sonsuza dek taşıyacak. Ne zaman bir masumun ruhu bu adanın duvarlarından bir ses duysa sizin günahlarınızla yüzleşecek. Gecenin en karanlık anında günahlarınızla aydınlanan bu freskler, her gelenin kalbine o çan sesini nakşetsin. Bu ada benimle birlikte gömülen gerçekleri fısıldayan bir mezar olsun." Adamın sözleri bittiğinde boynundaki ip çekildi. Meryem, Arda ve Selin korkuyla diz çöktüler. O çan sesinin onları sadece geçmişe değil, bir masumun son çığlığına götürdüğünü anladılar. Bu lanet, yüzyıllar boyunca Akdamar'ın ruhunu zehirlemişti. Bu sadece bir efsane değil, bir lanetin başlangıcıydı. Onları bekleyen asıl korku, bu trajediyi sonuna kadar yaşamak ve ondan sonra bile kaçamamaktı. Selin'in çığlığı, o uğursuz çan sesinin ardından Akdamar'ın sisli havasında yankılandı. Gençler, idam sahnesinin dehşetiyle sarsılmış bir haldeyken, Meryem'in eliyle kendine geldi. Gözlerini açtıklarında etrafları yeniden tanıdık, soğuk ve taş duvarlarla çevriliydi. Zaman tünelinden çıkmışlar, Çan Kulesi'nin dibine geri dönmüşlerdi. Ancak artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Vücutlarında görünmez izler, ruhlarında ise tarif edilemez bir korku vardı. Cem panikle kamerasına baktı. Kayıtta ne katliam ne de idam sahnesi vardı. Sadece anlamsız bir cızırtı ve statik görüntü. Sanki beyinlerinde yaşanan o korkunç an fiziksel bir kanıt bırakmamıştı.
"Gitmeliyiz. Şimdi." Arda'nın sesi titriyordu. "Bu lanetli bir yer. O ses, o lanet bize bulaştı." Koşarak kiliseden çıktılar, sisin içinde yol bulmaya çalıştılar. Adanın kıyısına ulaştıklarında bir tekne uzaktan belirmişti. Balıkçı her zamanki gibi sabaha karşı gölde olmalıydı. Tekneye bindiklerinde rüzgarın taşıdığı su damlacıkları yüzlerini yalıyor, ancak içlerindeki ürpertiyi dindiremiyordu. Van Gölü'nün üzerine çöken sessizlik, onların içinde fırtınalar koparıyordu. Van'a döndüklerinde hepsi suskundu. Hiçbiri ne yaşadıklarını kelimelerle ifade edemiyordu. Meryem tezini bir kenara bıraktı. O geceki deneyim akademik bir araştırmanın çok ötesindeydi. Bu bir lanetin başlangıcı, bir geçmişin kendilerine musallat olmasıydı. O an bir çan sesi duydu. Van Kalesi'nin tepesinden gelen bir ses. Çan sesinin yankısı kulaklarına ulaştığında etrafındaki her şey bir anda silindi. Kendini yeniden Akdamar'ın idam sahnesinde buldu. Gözleri yaşardı, nefesi kesildi. Sadece birkaç saniye sürse de Meryem için o anlar sonsuzluk gibiydi. O korkunç sahnenin dehşetini tekrar yaşadı. Bu bir anlık halüsinasyon değildi. Ertesi gün Cem bir dükkanda çalan küçük bir zilin sesiyle aynı şeyi yaşadı. Selin bir kilisede yapılan ayin sırasındaki çan sesinde aynı dehşeti yaşadı. Her çan sesi onları geçmişteki o korkunç ana götürüyor, ruhlarında silinmez bir iz bırakıyordu. Gençler lanetin sadece kendilerine bulaşmadığını, gelecek nesillere de geçeceğini hissettiler. Bu sadece bir efsane değildi, nesillerdir süregelen bir lanetti. O masum adamın son duası, intikamını bu adaya ayak basan herkesten alıyordu. Bu olaydan sonra her biri o sesi duymamak için adeta kendilerini çan seslerinden uzak tuttular. Ancak bu çabada fayda etmedi. O günden sonra Meryem tezini bir kenara bıraktı. Artık bir tarihçi değil, bir sır taşıyıcısıydı. Her çan sesinde o masum adamın son sözlerini duyuyor ve onunla birlikte o acıyı yaşıyordu. Lanet, Akdamar'dan çıkan herkesin ruhuna işlemiş, onlara ve onların nesillerine sonsuza dek sürecek bir ceza kesmişti. Adadan sağ çıkmışlardı, evet. Ancak o duydukları ses ömürlerinin sonuna kadar kulaklarından gitmeyecekti.